Merhaba gençler, kanalımızın en önemli videosuna hoş geldiniz. Bu videoda kendiniz için neler yapabilirsiniz, kendinizi nasıl takip edebilirsiniz ve başarıyı elde etmeyi nasıl öğrenirsiniz diye beraber konuşup bir yola çıkmaya başlayacağız. Evet gençler, ajanda takip dediği olay şu. Ajandada arkadaşlar ne içeriyor? Arkadaşlar, ajandada disiplin var, düzen var, üç K var. Bunun ayrıntıları az sonra olacak arkadaşlar. Sabır var, süreklilik var, kararlılık, başarı ve kendin için yola çıkma var. Arkadaşlar, ajanda size ne kazandıracak? En büyük kazandıracağı şey farkındalık düzeyinizin artması. Çünkü farkındalık düzeyiniz başarınız için en temel nokta. Farkındalık düzeyinizin artmasıyla beraber ders çalışmayı, sistemli olmayı, kendinize zaman ayırmayı öğrenip daha sağlam adımlarla başarıya doğru, geleceğe doğru yürüyeceksiniz. Arkadaşlar, bu videomuzun içeriğini üç dört maddeye ayırdık. Birinci maddemiz ne arkadaşlar? Ajanda takipteki hedefimiz nedir? Arkadaşlar, hedefimiz her öğrencinin kendi kendinin koçu olmasına yol arkadaşlığı yapmaktır. Eğer bir insan yolda karşılaşacağı sıkıntıları çözmeyi öğrenirse, sakin kalıp düşünme ve ardından adım atmayı kavrarsa başarı daha hızlı gelir. İşte siz buradasınız ve önünüzde gökyüzüne doğru açılan yollar var. İşte buradaki başarı adımlarını siz atacaksınız, siz başaracaksınız ve mutluluk size daha yakın olacak. Arkadaşlar, burada yapacağınız en temel şeylerden biri ajandanı takibinin faydasının ne olduğunu bilmek. O zaman daha bilinçli adım, adım atarsınız, daha bilinçli yollara doğru yelken açarsınız. Arkadaşlar, ajanda takibinin faydası şu. Birincisi, o gün ne yaptınız? O günü değerlendirdiğiniz zaman hem o gündeki boş zamanlarınızı hem de neler yaptığınızı görür, bunun için önlem alırsınız. Ve bu değerlendirmeyi önce haftalığa çevireceğiz. Daha sonra arkadaşlar aylığa çevirdiğiniz zaman sen zaten bir süre sonra başarıya doğru daha sağlıklı adımlar atacaksın. Ve ikinci faydası kendine objektif olma. Bir öğrencinin en büyük gücü kendine objektif olabilmesidir. Kendine objektif olabilen insan başarıyı yakalar. Çünkü kendine acımasız olur ve adımlarını bilinçle, sağlıklı bir şekilde atar.
Ve ajandanın en büyük faydası zaman yönetimi. Arkadaşlar, zaman yönetiminde olduğu zaman artık güç sizdedir. Ve unutmayın ki şu an önünüzde T Y T, A Y T var ama unutmayın, hayat sınavlarla dolu ve sınava nasıl hazırlanacağınızı mutlaka öğrenip sağlıklı adımlarla başarıya doğru gideceğiz. Bize ajanda ne kazandıracak? Zaman yönetimini kazandıracak, bilinçli olmayı kazandıracak, planlı olmayı kazandıracak, programlı olmayı kazandıracak ve arkadaşlar doğru adım atıp önde olmayı kazandıracak. Farkında olup başarıyı yakalamamızı arkadaşlar sağlayacak. Ve üçüncü adım. Ajanda nasıl tutulur? Arkadaşlar, birinci adım şu. Ajandayı aldık. Birinci sayfayı açtık ve hedef belirleme videosundaki soruları oturup cevaplıyoruz. Tabii bir çay, bir çay eşliğinde adımları düşünüp kendimizi mutlu edip öyle başlıyoruz. Peki neydi gençler bunlar? Gençler kısaca hatırlatalım. Videoyu da izlerseniz ayrıntıları da orada görürsünüz. Birinci adım arkadaşlar şuydu. Hedef belirlemen gerekiyor. Hedefin nedir? İkincisi, hedefine ulaştığında neler hissedersin? Üçüncüsü arkadaşlar, ilk kime haber verirsin? Ve dördüncüsü, bu hedef için nelerden vazgeçersin? Neler yaparsın? Ayrıntılar hedef belirleme videosunda, onu izleyerek ajandaya başlayabilirsin. Ve tabii ki ajandanın ikinci sayfası. Ajandanın ikinci sayfası artık senin yola çıkacağın ilk adımdır. Adımı at, başarı sana doğru koşsun. Burada ilk sayfaya buradaki üç soru yazıyorsun. Bu sorular ne? bir. Bugün yaptığın çalışma seni hedefine ulaştırır mı? iki. Kendini değerlendir. Bakın bu genelde tam olarak anlaşılmıyor arkadaşlar. Bakın bir on arasında sayı vereceksiniz. Örneğin sekiz. sekiz, sekiz ne anlama geliyor? Ders verimi olarak düşünebilirsin. Zaman kullanımı olarak verebilirsin. Günü aktif olarak kullandın mı diye görebilip kendine mutlaka objektif bir şekilde bakman gerekiyor. Ve üçüncü sorumuz nedir arkadaşlar? Yarın önceliğin ne olacak? Arkadaşlar bu soruyu ilk sayfaya yazıyoruz ama her sayfaya sadece cevapları yazıyoruz. Nasıl peki hocam? Sayfamız bu. Gerekenleri yazdın. Şuraya bir cevap, iki cevap, üç cevap. Diğer gün yine yazdım burayı. Bir cevap, iki cevap, üç cevap diye devam ediyorsun. Arkadaşlar ajandada nelere dikkat edilmeli? Ajanda dikkat edeceğin şey şu. Birincisi, süreklilik bizim her şeyimiz. Süreklilik bizim can damarımız ve senin sürekliliğe başlarken bir yazdın, ikiyi yazdın, üçü yazdın, dördüncü günde çalışmadın ama yine de yazmalısın. Nasıl peki yazacaksın? Bir, özel işim vardı. İki, kendime zaman ayırdım. Üç, bugün, bugün çalışmak istemedim ama mutlaka ajandanın her gün yazılması gerekiyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar ajandayı tutarken bazı kızı kritik günler var. Birincisi, işte yedinci güne geldiğin zaman evet artık başarıya doğru bir adım attın ve olacak inşallah. Üçüncüsü arkadaşlar, yirmi birinci gün nedir? Sürekliliğe artık alışıyorsun. Artık başarı için hızlandın. Kendine güvenin artmaya başladı ve daha bilinçlisin. Arkadaşlar kırk bire geldiğinde artık alışkanlık haline alıyor ve artık sen ajanda yazmadan günü bitirmiyorsun. Ve en kritik nokta yetmiş birinci gün üç ki artık sen yüzde seksen kendi kendinin koçu olma yolunda adımlar attın ve başarıya doğru bir yol izlemeye başladın. Arkadaşlar günleri yazdın yazdın ve geldin yüzüncü gün. Artık burada ne yapacaksın? Sen büyük adımlar attın ve kendine ve değer verdiğin bir birisine çikolata ısmarlıyorsun. yüz ellinci gün arkadaşlar ne yapıyorsun? Kendine bir ödül veriyorsun ve böyle devam ediyor ve devam ediyor. Arkadaşlar sadece küçük bir ayrıntıya demek istiyorum. Arkadaşlar, şurası bir ajanda sayfasıysa ajandanın gençler şurasına bir önce tarihi yazman gerekiyor. İşte buraya da yazan şey nedir? Örnek veriyorum. Matematik yazdın. Hangi yayını çözdüğünü, konu mu çalıştığını, süresini yazman gerekiyor. Soru çözdüysen sorunun kaç soru olduğunu, kaç doğru, kaç yanlış olduğunu yazman gerekiyor. Bunların hepsini yazdıktan sonra ders ders şu köşeye toplam toplam soru sayısını, buraya da toplam süreyi yazmalısın. Bunlar önemli. Bunları yazdıktan sonra arkadaşlar bir az önce konuştuğumuz bir, iki, üçü şuraya cevaplayıp ertesi güne yol alacaksın. Ve biz başladıktan sonra şuraya da başarı zincirini başlatıp bir diye gireceksin. Evet ve artık ajanda tutmaya başlayabilirsin. Kendi kendinin koçu olmaya başlayabilirsin. Unutma, hep yanındayız. Açıklamalarda iletişim yollarını seninle paylaştım. İstediğin zaman ulaşabilirsin. Başarı seninle olsun.